Radyo nedir ben hiç görmemiş, hiç görmemiş. Ele türkü söyler, ondan sonra azan zamanı ziyade azan verir, ondan sonra akşam biz öküzleri bıraktığı zaman çarkları yere eşirdik, toprağın altından onu saklıyorduk. Tilki onu çıkarır götürür, parçalıyor. Tilkinin korkusunda onu saklıyorduk. bin dokuz yüz elli doğumluyum. Malazgirt, Kadıköy. Alparslan torunuyum. Efendim eskiden bile piyade tam Erzurum'a gidiyorduk. Yayan. Erzurum'a gidiyordu, ondan sonra yedi gün, yedi sekiz gün yol gidiyordu. yedi sekiz gün yine geri dönüyordu. on beş, on beş gün gidiş geliş on beş gündür. Fakir zamanıydı. Köle arabası vardır. Ondan sonra araba, diğer arabalar yoktur. Hep piyadedir. Hep piyadedir. Bir adamın ondan sonra bir çift öküzü vardır. Herik yapıyordu, tohum sepirdi. Çoluk çocuğun idare yapıyorduk. Eskiden kararlası yoktur. Sarıktır. Biz sarık yiyorduk. Deri, hayvanların derisinde var mı? Onlar da sarık yapıyorduk. Bizim usta köy, köyde vardı, bir usta vardır. Allah rahmet etsin, şimdi vefat etmiş.
Onun ustası, çarık ustasıdır. Akşam biz öküzleri bıraktığı zaman çarıkları yere eşirdik. Toprağın altından onu saklıyorduk. Tilki onu çıkarır götürür, parçalıyor. Tilkinin korkusunda onu saklıyorduk. Sabahleyin gidiyorsun, ondan sonra yine orada eşirdik, çıkartırdık, giyirdik. Akşama kadar yine aynıdır. Kimi çarığı böyle dışarıda bıraksa tilki onu götürür. Çarıkları orada bırakınca ondan sonra kara lastik vardır. O da bunu bu devirde hani ayakkabı nasıl kıymetlidir, o da o zaman kıymetlidir. Herkes alabilir, bilemiyordu. Evet. Kardeşim dedim Erzurum'a gidiyordu, onun çarıkları, çarıkları giyirdik. O kara lastikleri. Mahkemeye gidersin, daireye gidersin, o lastikleri giyirdi. Kış gelirse ondan sonra biraz bir evi bir, biraz peynir vardı ya biraz zor vardı. O başka bir şey yoktur. Bu modeller yoktur. Eskide zebze. Benim rahmetlim babam Erzurum'a gitti, Erzurum'a gitti. O zaman kan şeker vardır, kan. Böyle değil. Bilmiyorum hangi fabrika onun şekerleri çıkartıyor bilmiyorum. Ama bu kadardır.
Çay şekeri mi?
Kan şekeri, eve kan şekeri a böyledir. A böyle, aynı öyle. Getirir eve, evde ondan sonra parça parçaları yerdik. Kırtlama, evet. O da herkes alamıyordu o şekerleri, getirmiyordu. Çay, bilmiyor çay nedir. Vallahi yoktur. O şekerleri getirdi, ondan sonra böyle bir torba koyuyordu, odanın ortasında asıyordu. Dedi ki benim misafir gelse ben çay veririm. O kadar öyle kıymetlidir.
Biz burada piyade er, Erdiş'e gidiyorduk. Van'a gidiyorduk, Van'a. Van'a, Van Gölü'nün etrafından aynı böyle törsül gibi bir şey vardır. Beyaz bir şey vardır. Aynı törsül gibidir. O zaman sabun da yoktur. Sabun da yoktur. Biz zamanda sabun da yoktur. Piyade orada gidiyorduk, ondan sonra o denizin kenarında onu topluyordu, getirirdi. Ondan sonra elbise için, başını yıkama için. Bana eskiden sabun yoktur. Ne banyosu? Ben tuvalet muvalet yoktur. Tuvalet yok, banyo yok. Eskiden biz burada gidiyoruz, ondan sonra ben aa, ben banyo yapıyordum. Ben dere, o dere var mı dere? Dere, derede gidiyoruz, ondan sonra öyle soğuk suda ondan sonra <laughs> vallahi öyledir. Soğuk suda ondan sonra bir başını yıkadı getirdi. Sabun da yoktu. Banyo yoktu, bir şey yoktu. Eskilerden büyükler vardır. Büyük adamlar vardır. Ondan sonra merhamet vardır, şefkat vardır. Ondan sonra bir genç evlenirse ondan sonra ta, onu bir ay, bir ay, iki ay onu gelinde bile kırmızı şarpa vardı, o giyirdi. Değerli neredir? Ondan sonra en az iki sene kaynana, ondan sonra hiç kimse konuşmuyordu, bizi gelindir. Benim babam oradadır, benim anam oradadır, ben konuşmuyorum bunlar. Çocukları vardı, ondan sonra beş sene, altı sene kadar böyle dümdüz çocuklara bakmıyordu. O kadar, o kadar hassasiyet vardı, o kadar terbiyet vardı. E şimdi bu zamanda biraz dardır. Biz dar zamana geldik. Ben on iki senedir babam vefat etti. Babam vefat etti, rahmet etti. Ondan sonra bu evin çoluğu çocuğu hep benim boynuma kaldı. O yana gittim, bu yana gittim, çalışmaya gittim. Ondan sonra <laughs> bugüne kadar geldik. Biz çok eziyet çektik, çok fakirlik yaptık.
Buğday biçtiği zaman köl arabası var. Köl arabası onu taşıyordu, harmana getirir. Harmanda ondan sonra o eski kamlar vardır, kam. Kam diyoruz. Böyle Erzurum'da getirilen ağaçtır, dişlidir. Evet. O öküzleri ondan sonra koşuyordu, böyle dönüyordu. Bir hafta, bir hafta kadar o harman şeydi, pasır yapıyordu. Ondan sonra topluyordu. Bu tarafa rüzgar geliyordu. Acem rüzgarı biz diyor. Kolba tarafı değil. O, o geldi ondan sonra akşam adam kalkıyordu dürgan ya meleb vardı. Eskiden böyle meleb, ağaç melebleri vardı. Aynı bu dürgan gibidir. Ya dürgan ya meleb, ondan sonra o buğday böyle şey vurur. Havaya atıyordu, ondan sonra şey rüzgar vurur, buğday yere temizliyor. Getirir, ondan sonra eskiden karma vardı. Onu hep çıkarttığı zaman böyle topluyordu, ondan sonra o eski karmalar vardır. Böyle e, yelek gibidir. Evet. Onu da getirir, ondan sonra yeleke vurur, ondan sonra topluyordu. Dedi ola elhamdülillah biz de buğday biraz bu sene iyidir dedi. Ee, hangi evin çok yap, tohum ekirse beş altı teneke, on teneke ya başka yoktur. O az yapıyordu ama bereketi çok. Bereketi çok. O samanları öyle topluyordu. Ondan sonra buğdayları ile birbirine zamanda ayrılıyordu.
Bizim köyde bir tane adam vardı, dört tane karısı vardır. Kardeşim diye dört tane karısı vardı, her karısı da on tane nüfus getirdi. Oldu kırk tane. kırk tane nüfusu var. Oğlu kız. kırk tane vardır. Daha gel abi, bunu nasıl idare ediyor o fakirlik? Çobanlık yapıyorduk, ondan sonra nakırlık yapıyorduk. Çalışma ki çalışma İstanbul'da yoktu. İstanbul nerede? Zaten ben bilmiyordum İstanbul nerededir. Çalışma var mı yok mu ben onu bilmiyordum. Bu Muhammed Lici vardı dedik. Resmilidir. Diyarbakır bilmiyorum nerede gelmişler. Eskiden metre işi getirir bu köyde satıyordu. Geldiği zaman radyo çıkıyordu. Bir tane radyo getirmiş. Akşam bu köye ondan sonra çoluğu çocuğu topluyordu. Gidiyor hala getir, hala gel falan kesin bir tane radyo getirmiş, ondan sonra konuşuyor. Ya nasıl konuşuyor dedi. Vallahi konuşuyor. Türkü söylüyor. Konuşuyor. Hakikaten biz gittik ve böyle böyle bir demirdi. Ben bilmiyorum radyo nedir ben. Hiç görmemiş, hiç görmemiş. Ele türkü söyler, ondan sonra azan zamanı diye azan verir, ondan sonra bir ara bir sene gitti, bir tane daha aldı. Bir sene geldi, bir sene daha aldı. Efendim ele ele o radyoları çıkarttı. Radyo ismi de Philips radyoydur. Philips, eski Philips.
Çok acı çektik, çok perişan olduk. Çoluk çocuk hep perişandır. Biz böyle, böyle kötü mü Yonca'ya gittim. Bolanık Yoncalı köyü. Evet. Hala uşakları oradadır. Hala uşakları oradadır. Kardeşim diyeyim, acılar biz çok gördük. Perişan çok oldu. Açlık, susuzluk, ondan fakirlik. Öyle çok. Biz burada ondan sonra sırtına üç tane gel arpa alıyorduk sırtına, ondan sonra Nurettin köyü, Nurettin köyü değirmana gidiyorduk. Arpa buğday değil. Arpa ondan sonra orada değirmana un yapıyordu. Yine sırtına aldık, buraya geliyor. Üç tane gel arpa değirmana götürdük. Ondan sonra orada un yaptık. Yine sırtına aldık. Ondan sonra köye geldik. Eskiden ondan sonra tendir mendir yoktu. Şey vardır. O sel, kara sel var mı? Demirde sel var mı sel? Ona sel. Böyle lavaş ekmekleri yapıyorduk. Ondan sonra eskide kütük vardır. Bilmiyorum. Siz ne diyorsunuz onu bilmiyorum. Ondan sonra o seli orada. Evet evet. Avlesini yapıyordu. Ondan sonra altında odun modu bırakıyordu. Ondan sonra böyle e, eskide tir vardır. Kezanek vardır. E, o ekmeği yapıyorduk da. Sel. Evet. Onu yapıyorduk. Ondan sonra orada pişiriyorduk. Eskide kazda şey yoktur. Kaz yoktur. Var ama nasıl var? Mesela Malazgirt'te var, bir zengin adamda var. Biz yağ yakıyorduk. Yağ. Eski çoruk vardır. Çoruk, eskiden çoruk vardır. Çamurda yapıldığı zaman orada bir fitil. Bile fitil, ondan sonra onu biraz yağ bırakıyordu. Yağ o çoruka bırakıyordu. O çamurda yapıyorduk. Çorukta bırakıyordu. O, orada bir fitil fitille ondan sonra ateş verirdi. O öyle yanıyordu. O fitil yanıyordu o, o yağda.
Eskide bayramlar aynıdır. Büyüklere birbirine seviyorduk. Ondan sonra hürmet vardı, şefkat vardı, merhamet vardı, edep vardı, şeref vardı. Ondan sonra eski kariler ondan sonra onlara birbirine bayram yapıyordu. Ondan sonra ikilere birbirine bayram yapıyordu. Ondan sonra eskide bayram zamanı geldiği zaman bir bir köye mesela bir büyük evi vardır. Büyük adamın evi vardır. O halisa yapıyordu. Bir koyun kesirdi, ondan sonra böyle uzun bir küp vardı. Böyle çamurda yapılan kap şeyden getirirdi. Muş'tan getirirdi. Tandıra koyuyordu. Ondan sonra bir teneke, bir teneke buğda şeyi yapıyorduk. Ondan sonra o küpün üstüne bırakırdı. O koyu, koyunun eti komple onun içine bırakıyordu. Mesela yirmi kişi, yirmi insan topluyordu. Ondan sonra adam başı yirmi, bir saat, bir saat, bir saat. Ondan sonra o ne bile kemçe vardı. Demirde değil, tahta öyle ondan sonra dönüyordu. O yürüdü, o tane adam getirdi. O yürüdü, o tane. Sabah kadar, sabah kadar bak, öğlenden başlıyor, tam sabaha kadar o öyle şey. Sen böyle bakarsın ondan sonra o halisenin tadı çok güzeldir hocam efendi. Evet. O eskide öyledir. Eskide öyledir. Ondan sonra halise vardır. Ondan sonra e, hangi adam zengin olursa ondan sonra şeker dağıtıyordu, ekmek dağıtıyordu. Eski zamandan böyle mesela senin bir adamın mesela senin vakti maddi durumu iyidir. Biz kebap diyorduk. Ama bilmiyordum. Kimin mesela Tahsin'in evi yapıyordu o. Akşam saat on ikide eskide oda moda yoktur. Böyle tandır ocağıdır. Böyle yuvarlak bir şey pencere vardı yukarıda. O yapıyordu. O yapıyordu. Bir, bir köy mesela altmış hanedir. altmış hane. Adam hane başı üç tane ekmek o pencereye bırakıyor yere.
O bırakıyor. O sel de yapıyordu, tamam mı? Sel de yapıyordu. altmış hanedir. Hanenin başı üç tane ekmek getirir. Sen bilmiyorsun kim atmış. <coughs> Kimin hayridir? Ne? Hiç kimse bilmiyor. Sen sabahla kalkınca bir baktın üç tane ekmek var oradadır. Ya Allah Allah hayrını kabul etsin. Bir Müslüman ekmek dağıtıyor. Cenaze, bir Müslüman vefat ettiği zaman tabi ona ekmek verir. Cenazenin sahibi. Hayır için. Bu köyü hepsi dağıtıyordu. Ya bir inek kesiyordu, ondan sonra bu köye hep dağıtıyordu. Evet, bu köye dağıtıyordu. Mesela sana abicim, e, şeker getirir, şeker dağıtıyordu. Ondan sonra fakirlere, fakirlere bakıyordu. Ondan sonra onu iskatı verirdi, kıtma telili verirdi, devrasalı verirdi. Ondan sonra şeriat ne diyese o yani aynı ile hareket ediyordu. Evet, aynı öyledir. Kısa olursa, olursa biraz e, zahmettir. Tazinin cenaze mesela tarafından e, adam geldi bir oturup bir Fatiha okuyordu, kalkıyor gidiyordu. Lele hanım zurame vara vavi da babi zurame vela qarima zumre zumile akhi أنا كوا قول ترى خلاما بنو ما أدرى بولت تليل مليل بلا على قادر أنا كذب نايم ليل ليل خانم ليل Şevşe biz gece zira enya kemer biz gece zira zorda biz serkaba gerdeneli.